Dur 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 dur.
Köpek balığına benziyor lan.
Şey, video musun? Keşke şey alsaydık ya.
Ben çekiyorum.
Kes. Dur sakin sakin dur. Sakin ol. Sakin ol sakin. Sakin sudan çıkarsa kaçacak. Rekor, yemin ederim rekor balık.
Hadi oğlum kaçma. Kurban olayım sana.
Şimdi keşke yalasın. Şey atsana sakin.
Kurban olayım. Ne baba?
Ya dur dur sen korkutma balığı dur. Yani o kovayı poşete boşalt. Boşalt boşalt boşalt.
Poşet poşet poşet.
Nerede ki?
Poşet yok.
Çantada poşet var.
Abi onun içi
Dur sakin. Zaten yolu sal, şişse zaten şey yapacak. Bak bak nasıl şey.
E tut. Onu
Ya bu bura eğer yer, yor, yormana sakin sakin amında atsan kesilecek de.
Baba geldim. Ha, kova.
Kesilecek de. Ha?
Kova.
Vallahi köpek balığına benziyor.
Ne olur gitme, ne olur gitme. Ne olur gitme. Ne olur gitme yavrum. Yavrum ne olur gitme. Allah belanı vermesin.
Kurban olayım sana ben.
Tutsana elinle şöyle ya.
Evet. Evet.
Yaşasın! Yemin ederim rekor balık yakaladı ya.
Balığa bak.
Ne bu?
Somon. Yemin ederim rekor. Yemin ederim rekor. Motora bak.
Ah!
Erdoğan.
Çok çağırdım bugün, çok çağırdım.
Yemin ederim rekor balık. Şuna bir bak. Bir bak, bir bak. Şuna bir bak, bak, bak. Of. Bu neydi böyle ya? Of. Gördün mü? <laughs> Yavrum be. Şuna bir bak. Boğazına takılmış. Gördün mü? Arkadaşlar rekor.